Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni yeni sezonda bomba gibi başlayan yeni dizi Bay Yanlış dizisinden e, sizlere yeni kareler sunuyorum. Bay Yanlış dizisinin çekimleri başladı. Başrollerini Özge Gürel ve Can Yaman üstlenen e, bu dizinin e, fanları tarafından çok destekleniyor ve e, sabırsızlıkla beklenmektedir. Ve e, diziden yepyeni fotolar geldi e, ve yalnız Can Yaman'ın fotosu gelmedi. Can Yaman'a çok e, fanları yazmış Twitter'da ve Can Yaman da cevap vermiş. Benim bugün setim yoktu. Serüven benim için yarın başlıyor. Bugünkü T T çalışmanızı ve yazdıklarınızı yakından takip ettim. Ne güzel fanlarım var dedim bir kez. Ee, bu heyecana böylesine ortak olduğunuz için minnettar olduğumu söylemek isterim. Çok öpüyorum. Sevgilerle Can Yaman. Yani Özge Gürel'den yepyeni e, paylaşımlar geldi e, ve yalnız Can Yaman'dan gelmedi ve Can Yaman tweetten böyle bir gönderme yaptı. Ben de e, bu fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.